Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yani hemen bir giriş yapayım dedim. Bugün Brawl Stars'a efsanevi star hediyesi tekrardan gelmiş hediye olarak. Bugün dört veya beş hesabımda tekrardan açacağım sizinle beraber. Şöyle hemen F on bir atalım. Evet, oyun G G. Neyse bir e, tekrardan giriş yapalım da şuraya. Arkada şey Counter Strike yükleniyor. Yani yükleniyor derken güncelleme gelmiş yeni altı yedi G B'lik. Bir işim vardı da geldim beyler. Hadi bakalım F on bir. İlk hesabımızda açıyoruz. A- ana hesabım kendisi arkadaşlar. Kaç? El, yetmiş altı diye elli yedi karakterimiz var. Arkadaşlar e, klana gelmeyi unutmayın tekrardan. Neyse. E, ilk hesabımızda hemen açalım. Bir saniye beyler. Şu ücretsiz hediyeyi de al. Aa bak. Kanka burada boş boş böyle durduğundan dolayı alıyorum ya var ya. Yoksa beş kredi ne? Veya o hediyeler neyime yarayacak? Lucy ya la sal beni Lucy. O efsane star hediyesi. Ne geliyor? Karakter gelsin. Hiper. Ama oğlum ben bunu kullanmam ki ya. Bak güzel geldi beyler bak. Güzel geldi ama ben bunu kullanmam ki. Karakteri, o karakteri zaten ben yani kesinlikle yapmam o Jack, Jackie'ye. Jackie. Bak sevdiğimler, sevdiğim kostümlerden birisidir. Evet, hemen bir bakalım Jackie'miz nerede? Abi bir saniye, nerede Jackie? Aa buradaymış, körüm ben. Şöyle kaç seviye? sekiz seviye yükseltmişim biraz. <coughs> Neyse o zaman diğer hesaplarımıza geçelim. Fatih ikiye bakalım. İkinci hesabım Fatih. Tabii alacağız oğlum, neden almayalım? Ya nedense kasıyor biraz, biliyorsunuz, görüyorsunuz ya.
Abi bir saniye. Aa, kendi günüme olan hepsini alabiliyorum. Ben bunları da bir hesapta artı bir gün bekleyeceğim zannediyorum. Güzel. Oo, sekiz tane star hediyesi açılımı videosu öyle bir patlar ki. Şöyle efsanemizi, efsanevimizi açalım. Koyduk. Bismillah. Karakter mi? Abi yine ip, yine Zeki Peri. Ya ama patlayacağım şimdi. Evet, bir star hediyemiz varmış. Random. Oo bak bunu da açarız.
I am guided by the spirits.
Aa, hesap hesap değişik veriyormuş günlük hediyeye. Miro X'e girelim. Abi Nisa yeni mi açmış bunu ya? Kardeşime verdim bu hesabı oynasın diye ama o açmış. Buna bakalım. <coughs> Önce şunu bir alalım. Of. Almaya ne gerek var oğlum? Dur, efsanevi star hediyesini açmadan gelmez. Bismillah diyerek açıyoruz. Bu üçüncü sanırım. Ve ya, ya üç ya iki. Yok, bu üç üç. Bismillah. Karakter mi? Abi yine Jackie çıkmadı en azından. Bull çıktı. Ya var ya. Bilerek hiper veriyor oyun ha. Random hiper çıksın. Aa bu dört. Hemen efsanevimizi açalım ya. Bu Fatih dört mü? Fatih üç de herhalde. Fatih dört falan filan. Ya bir şey diyeceğim. Şunu direkt satın alsam mı? Bir dakika. Altı elmasa değmez ama.
Hadi bu videoda da bir karakter almış olalım ya. Evet, Lervel abimiz geliyor. Dönen çifte kumrular. Evet. Açılan destansımız. Seri geç, seri geç. Bir sevdiğim bir karakterdir bu arada. Bunlar da alınmamıştır. Şunları da alalım. Buraya gel mesela. Ne bu? Nasıl aldın sen bu bazı?
Oğlum on ikinci günde veriyordu. Bak gir şuna.
Ha tamam. Almasaydın ben videoda alırdım onu. Al içeri git ya. Girme şu an Brawl Stars'a.
Oğlum ben...
Ben diyene kadar girme şu Brawl Stars'a.
Tamam ben değil.
Hadi yürü içeri.
İzleyeceğim sadece.
İzleme, yürü içeri. Allah'ım malı ya. Var ya, aptalın önünde gideni bu arada. Bir geri zekalı. Neyse ya, bu efsaneyi de açalım. yetmiş liraya mı? Oha, bedava lan. Bedavadan da bedava. Lan karakter çıktı zannettim. Biraz bekleyince karakter çıkıyor. <coughs> Şöyle yeni karakter olarak bazımızı da gösterelim. Bu hesabımızın yeni karakteri. Bir saniye bir şeye bakacağım. Aslında bunu maxlayabiliriz ama. Boşver.
To the rescue!
Trust you. Şöyle.
Certified lifesaver!
Yok daha neler. Bol bol elmas istiyor. E, artı bir mi alalım? Strange mi? Tamam. Daha iyi bu arada. Tamam, bir maç atalım hesaplaşma. Arkada oyunlarımız da seri iyisin hemen.
Another day, another life saved.
Şöyle emoji atmayayım diye üste koydum.
Rule violation!
To blow my own whistle, but I'm awesome. First aid fury! Read the sign.
Evet, iyi ilerliyoruz. beş yük yapmışız hemen. Hop, şunu da hemen gelmiş geldim. Almaya gerek yok ama. Hop. Hadi gel seninle biraz oyun oynayayım. Oba, nasıl oyun nasıl oyun, hadi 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 gel hadi gel.
First aid fury!
Hoppa.
Daring diving dino defeats delinquents.
<laughs> Bazen maçları uzatmak iyidir.
That's a warning!
Bir ton görev varmış ama ben bir dakika kendi görevlerim falan hiç yapmadım. Onu yapmam lazım ben ya. Ya bir canlı yayında veya videoda bir de kupa kasarız iyi. Hallederiz. Bir dakika, iki tane aynı isimde. Ha doğru, bu bug'dı ya, bug bug. Tamam, ana hesabımıza geçip videoyu da artık yavaştan bitirelim.
You can't make me!
Evet, bir haritaya göre bir şey yapacağım da beyler. Bir maç atarız. Öyle. Tekle. Ya bir şey diyeceğim. Ben e, ya yorumlarda bu haritaya e, hangi karakter e, önerilir diye bir şey yorumlarda yazsanız iyi olur aslında. Ona göre bu haritada da kasabilirim. Ama dört saat sonra gidecekmiş. Şimdi beyler bir oylama yapalım. Bu haritaya Edgar mı gider yoksa Leon mu gider? Ya ikisi de gitmez demeye gerek yok. Ama ikisinden birisi gider. Hangisi gider sizce? Hemen göstereyim tekrardan. Şöyle. Şöyle bir mini game. Edgar aslında fena gitmez ama Leon da iyi gider yani. Ya Edgar'ımızın e, kupası da yirmi altı rütbe yapamadık. Hazır onu da yapalım. <laughs> Şimdi eksi, eksi dokuz. Evet. üç, dört, beş Edgar, bir tane Leon.
This is so lame.
Şu, şunu alırız aslında oynasak.
Get away from me!
Topuk attı ya. Bu adam bizi troller umuduyla şöyle duracağım.
Üç yük kasmış. Abi kimse birbirini öldürmezse biz ne yap?
Don't touch the scar.
Ya başlarım ben böyle işe ama ya. Bu maç olmadı beyler. Bir maç daha gireriz.
Can't believe I have to do this.
Şimdi bir şey diyeceğim. Buzz orada nasıl ulti kastı ben onu anlamadım. Buzz bana az yakın değildi ki. Ulti kastın.
Fatih! Samet oyunda.
YOLO!
Biliyorum Nisa.
Don't touch the scar.
Hepsini kullanmamayız. Hipere biriktirelim biraz.
Ringo the bats! Get away from me!
Ay sal beni, sal beni abiciğim, sal beni. Bakın. Bu harita e, e, Edgar gider ama.
Can't believe I have to do this.
Abi eksi on altı mı yedik biz? Ne yaptık ya? Çok fena yedik.
Wow, hardcore.
Üf, aslında var ya. Bu ne? Süper doğumlar yüzde on daha hızlı. Yok kanka. Bu etmez. Bak bu eder ama bak bu eder. Ben bir maç daha atmak istiyorum. Oyunlar bir ton oyun. Nedir ya?
Can't believe I have to do this.
İşte bu beni çok fena alır hem de. Alır da çok fena alır. Bora kimse birbirini kesmekle oynamıyor ya. Ben atlayınca ben ölüyorum. <coughs> Aa, G G. Oradaki adam nereye kayboldu lan burada?
I'm lagging.
Aa bak buraya geçmiş.
Don't look at me.
Don't look at me. Bana bakma dostum.
Uh, back on the grind. I'm lagging.
Abi hiper basmadım ben daha. Lan hiper bastım diye daldım adama.
Look at me. I'm lagging.
Bu adam bana dalar. Alırım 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 alırım. Helal oğlum. Oh. Evet maçımızı kazandık. Ama bayağı eksi verdik ya. İşte işe yarıyor oğlum. Ben mesela onu almasam şu an kazanma ihtimalim biraz düşüktü. Aslında bunu da almak lazım ha. Gelmişken alayım videoda. Çünkü bu da çok işe yarıyor yani. Ama ben genellikle bunu kullanıyorum kaçma amaçlı. Neyse kendinize iyi bakın. Bir videonun da sonuna geldik. Sağda ve solda çıkan e, Brawl Stars ve Minecraft videolarımı izlemeyi unutmayın. Kendinize, kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.